Merhaba arkadaşlar. Eğer ki Photoshop'ta şu gördüğünüz televizyonun üzerinde mesela ya da duvarın üstünde falan da olabiliyor. Başka bir fotoğraf koymak istersem File menüsünden Place derim. Fotoğrafımı e, açarım ve C T R L'yi tutarak köşelerden işte köşeleri yerleştirmeye çalışırım. E, gene C T R L'yi tutarak bu köşeyi de yerleştiriyorum. Aynı şekilde diğer köşeleri de aynı şeyi yapıyorum. Ve yerleştirdik. İşte C T R L'yi tutarak yapıyorum. Eğer ki yanlış olduysa gene C T R L T yapıyorsunuz. Ve C T R L'yi tutarak köşeleri yerleştiriyorsunuz yine. Düzeltmeyi yapıyorsunuz. Ve Enter tuşuna bastıktan sonra kaydedebilirsiniz.